Oğlum üstün yırtık ya senin.
Ben serseriyim oğlum.
Üstün gerçekten serseri.
Ya bu tişörtü ben <laughs> seviyorum. Diktirmem lazım bir ara. Yani nasıl yapılıyor? Ben gerçi bilmiyorum. Böyle tık tık yapıyorsun. Sonra da birbirine bağlıyorsun ve düğümlüyorsun herhalde, değil mi?
Ya sonunu bilmiyorum.
Olayı o sonu zaten.
Yemek bölümü. Bak benim burada yine annem yok. Biz çok beslenemiyoruz buradayken. Çünkü malum çalışan bir insan olduğum için yemek yemeye...
Ay iyi ki mi çalışıyorsun Yaren?
Kıymayı dışarıda unuttum. <laughs> Şu an aklıma geldi.
Ne? Hazırız.
Çok hazırız.
Öncelikle şunu sormak istiyorum. Sokak lezzetleriyle aran nasıl?
Çok iyi.
Ay çok iyi. <laughs> Çok iyi, çok çok.
Çok.
Çok severim.
Mesela ne alıyorsun?
Hepsini çok severim. Hepsi benim bebeğim.
Bir dur, bir sakin ol, sakin ol.
<laughs>
Hastasıyım. Böyle gece yarısı saat 1'de 2'de gidip o köşedeki arabalardan sucuk ekmek, köfte, ne olduğu belirsiz et çeşitleri, anladın mı böyle?
Köfte ekmek. Çok lezzetli.
Ne oldu belirsiz derken?
Ya mesela biz maça giderken orada sümük köftesi dediğimiz bir şey var biliyorsun ki. Sümük köftesi ayran 5 lira.
İçinde ne olduğunu bilmiyoruz.
Bilmiyoruz ama dünyanın en lezzetli şeyi mesela.
Tabii ben bu soruyu sorunca bir yemek bölümü geleceğini zannediyorsun.
Evet.
Ama daha çok
Hayır.
Yardımcı olabileceğim başka bir şey var mı?
yok.
Peki o zaman.
Görüşürüz. Tabii ben bu soruyu sorunca sana sen bir yemek bölümü olduğunu düşünüyorsun. Bugün abi seninle birlikte Türkiye'nin en meşhur sokak lezzetlerini ve onların pahalı muadillerini yiyerek karşılaştıracağız.
Oh.
<laughs>
Yemin ediyorum böyle bir rahatlama olamaz. Kalkıp gitmeye hazırdım şu an.
Kokoreç.
Evet.
Kokoreç.
Yaren'cim.
Kokoreç. Sessiz olmaz.
Dur, sakin ol.
Kov kov.
Kokoreç lan.
Mük.
Kanka.
Mük.
Ah yapma ya.
Ne oldu ya?
Çok seviyorum oğlum.
Kokoreç sensiz olmaz.
Dur dur, hemen yeme, dur sakin ol. Hangisi ucuz hangisi pahalı? Bir izleyicilere de bir gösterelim içini.
Belli değil mi? Bundaki malzemenin yoğunluğuyla şuna bak. Yuh.
Evet.
Bütün kokoreç içine koymuşlar. Bunun çoğu ekmek. İçinde biraz bu da alıştığımız standart bir şey.
Ucuz kokoreç.
Bu.
Evet.
Gerçekten mi?
Ve onun fiyatı abi yarım ekmek kokoreç 30 TL.
Oğlum ben kesin ucuzu seveceğim.
Diğeri pahalı olan ise, pahalı olan da Cancım 120 TL değerinde.
Bu şey ya.
Efendim Can?
Bu şey ya.
Evet.
Nereden aldın oğlum?
Oh oh, yağlı yağlı. Ne oldu? Oha, çok mu ısırdın? İyi değil mi?
Kanka bu bölüm bitmez. <laughs> Ben sana söyleyeyim, bu bölüm bitiremeyiz.
Çok iyi.
Bir kere baharat çok. Ezilmiş.
Evet.
Yani parçalanmış kokoreç var.
Ben parçalanmış seviyorum.
Bu olacak şu kıvam. Bol domatesli, kekikli böyle, anladın mı?
Domates.
Ya bu çok güzel abi. Bu çok güzel.
Çok güzel. 30 liralık lezzetli.
Çok lezzetli ya.
Melina sen de sevdin.
Mükemmel.
Aynen. Aren gerçekten ısırıkların bu kadar büyük olması her seferinde şaşırtıcı.
Biraz da ben mi ısırsam?
Evet ya, versene biraz.
Pahalısını yiyeceğiz.
Ya!
Ha, olur ama bir ısırsa ayıp ayıp ayıp.
Ayıp ya. Hiç paylaşımcı değilsen.
Kul hakkı ya. Şimdi pahalı olanı deniyoruz. Buyurun.
Pahalı olan yani. Mesela bunda da ekmeği almamışlar. Belki de çok az almışlar. Hani madem pahalısın tam al yani.
Ne oldu?
Bu daha iyi.
Bu daha yağlı yani sosu olduğu için böyle bir karışık tat geliyor. İşte o baharatı, domatesi, yağı falan ayrı ayrı bir sürü birleşen bir tat alıyorsun. Burada sadece et ve pul biber tadı geliyor.
Mükemmel.
Nasıl?
Bu da enteresana benziyor ha.
Et tat geliyor. Çok güzel. Oh. Ah, ne oldu?
Abi.
Kanka bu da güzelmiş.
<laughs>
Hissediyorsun yani bunun bir bağırsak olduğunu.
O da hoş değil.
Ki hoş değil. Bunu güzel yapan şey böyle içinde küçük küçük yağ parçaları, bol baharat, piştiği sosa batırılmış yumuşak ekmek. Odur yani benim için kokoreç.
Evet. Evet.
Şimdi gurmeler ne der bilmiyorum ama benim bildiğim kokoreç bir sokak yemeği. Dolayısıyla bunun hatası şu. Şimdi kokoreçe tadını veren baharat, tamam mı? Lezzeti kokoreçin kendisinde değil aslında. Bak hiç şey var mı baharat bir şey içinde? Böyle full böyle bir et tadı alıyorsun ve hem alışmadım hem de bence narhoş bir şey.
Bunda harcı ön planda değil. Bu gerçekten bir kokoreç. Şu bütünlük harika.
Evet, bayağı bütün bütün atmışlar.
Baya baya bakar mısınız arkadaşlar? Hazır bakmışken.
<laughs> Yapılan tarihi araştırmalara göre ilk sokak yemeği kavramı Antik Yunanistan'da başlamış. O zamanlar sokaklarda kızarmış balık satılıyormuş. Ayrıca Roma Krallığı zamanında da tezgahlarda abi ekmek satılmaya başlanmış. Sonrasında günümüzde bunlar çeşitlenerek ülkeden ülkeye değişen bin bir çeşit sokak lezzeti haline gelmişler.
Evet.
Yediğin her yiyecekten sonra bunu soracağım. Ucuz olan kokoreçi mi, pahalı olan kokoreçi mi tercih ediyorsun?
Ucuz olan kokoreç.
Ucuz o. Ama güzel ama çok güzel yeniyor. Diğeri o kadar iyi yenmiyor yani.
Benim istediğim lezzet baharat ve yağlı olması.
İşte benim bebeklerim ya.
Ya oğlum ne abarttın, kokoreç ya bu.
Kanka çok severim.
Ha, bir tanesi daha çok damak zevkine uyuyordur.
Bu herhalde ya.
Her yerde her zaman 30 TL'lik kokoreçi daha çok beğenirim.
30 TL'lik kokoreç.
Bir daha denedim acaba daha iyi olacak mı diye. Bence çok daha kötüydü yani. Bu çok daha iyiydi bence.
Olmadı diyorsun. Olmadı diyorsun. Ve geçiyoruz arkadaşlar ikincisine. Yeni bir sokak.
Hocam ıslak mendil alabilir miyim ben?
Hayır, bunları hep koyuyorsun sen. Bunları burada yapmayacağım. Kameranın arkasına gideceğim. Allah belanı versin seni Burak ya. Beni uğraştırdığı şeye bak yani.
Ay çok tatlı. Tatlı. Allah'ım. Allah'ım.
Ağzındaki bitmemiş daha, ağzındaki.
Of, lokma mı? Aa, lokma mı bu?
O kapağını açıp koklasana diğerini. Kapağı kapalıyken koklamaya çalışıyorsun.
Çok güzel kokuyor oğlum. Kapağı kapalıyken de çok güzel kokuyor.
Şimdi biliyorsun çok böyle farklı. Bir dur bir dur. Ha, her zaman dur.
Ya soğuyacak.
Bir dur.
Soğuyacak.
Dur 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 dur.
Bilgi vereyim ya, bir sakin ol.
Soğuyacak ama.
İyi hadi ya ye. Şimdi önümüzde abi bizim bildiğimiz lokmamız var. Buranda şu anda yediği 500 gramı 33 TL bunu. 500 gramın içinde de yaklaşık 30 tane falan lokma bulunuyor. Diğerinde 8 adet lokmamız var, 49 TL.
Ama kanka burada bir sürü malzeme var ya, baksana.
Evet ama diğerinde de 30 tane lokma var.
Göster.
Bunda da yok yok yani.
Öyle mi?
Evet.
Benim tercihim net bu olacak.
Abi olay tamamen sunum bu arada.
Evet.
Ya şerbet, hamur ikisi de çok iyi. Hamur işlerine bayılıyorum ben.
Öyle mi?
O yüzden güzel yani. Ama biraz daha çıtır olması gerekirken bu biraz daha yumuşak olmuş.
Ve diğerini deneyelim.
Bu neli? Çikolatalı mı?
Abi çikolata var. Eti bebe bisküvi var.
Çok güzel.
<laughs> Çok güzel.
Bayağı iyi.
Bunu tercih ederim. Bunun ama şeyini tercih ederim. Ben çikolata koyuyorlar içine bayağı bir. Sütlü çikolata. O efsane oluyor.
Bunda bir sürü farklı işte tatlandırıcı şey var. Çilek, meyve falan var.
Peki gerek var mı sence? Yoksa sade hali mi daha iyi diyorsun?
Fark normal. Ya bu o değil. Çok sade. Çatal alabilir miyim kardeşim?
Arencim onu tek hamlede nasıl yenir bize bir gösterir misin?
Çok basit.
Lokma nasıl yenmeli?
Çok rahat. Çok profesyonel. Bu bir şaheser.
Bunu da yani
Ha, üstteki çilekleri de görüyorsunuz. Onu da kaçırmayacaksınız.
Onu da kaçırmayacağım. Şudur.
<clears throat> herkes senin gibi değil ama.
Alacaksınız, tutacaksınız.
Of, attı hepsini.
Evet.
İkisi de çok farklı. Hani bu A yemeği, bu B yemeği gibi. İkisi de çok güzel ama hani bir yere gitsem hangisini yesem falan diye düşünsem muhtemelen bunu alırdım.
Şimdi şöyle hemen bilgi vereyim. Lokma tatlısının çıkış tarihi 13. yüzyıla kadar uzanıyormuş.
Oha.
Yunanistan'dan Arabistan'a içerisinde Türkiye'nin de bulunduğu geniş bir coğrafyada değişik isimlerle ve benzer tariflerle biliniyormuş abi. Ayrıca sokak yemekleri hakkında şöyle ilginç bir bilgi de vereyim. 2007 yılında Gıda ve Tarım Örgütü'nün yaptığı araştırmaya göre dünyada her gün 2,5 milyar insan sokak yemeği Yiyormuş dostlar.
Evet.
Evet. Sen şu an o 2,5 milyon insanın bir tanesi çünkü sokak yemeği yiyorsun. Üzerine 6 farklı, 5 farklı şey yiyeceğin için ve evet. Nasıl tadı?
<laughs> Güzel.
Hangisini tercih ediyoruz Aren?
Ya bunu ya. Çikolata benim hassas noktam.
Aren sana sordum. Bunu.
Ben ikisini de çok seviyorum. Ama herhalde çikolata olduğu için bunu tercih ederim.
Çok zor. Çok yakın. Kazanan bir taraf yok gibi söyleyebilirim. Lezzet için lezzetten yola çıkıyorum bu. Bu daha lezzetli.
Bunu tercih ederim. Bir de neden tercih ederim? Böyle içine böyle farklı şeyler koyup farklı farklı şey de olabilir. Yani bu bir tane alternatifi.
Hayır.
Bu bir tane. Bundan 10 tane, 20 tane farklı alternatif olabilir. Çok da güzel bence.
Evet. Evet. Sıradakine hazır mıyız?
Çok hazırım.
Yeni bir sokak lezzeti. Nasıl bölüm?
Aslında balık ekmek değil de balık dürüm onun adı. Dürüm daha çok seviyorum ben ekmekten. Ekmek çok ekmek çünkü. Dürüm daha güzel. İnce böyle dürüm. Kağıdı böyle çok kalın olmayacak böyle. Galiba dediğimi getirdi ya. Sen gerçekten balık ekmek mi getirdin? Ne getirdin?
Sen var ya.
Tatlıdan sonra mı?
Döner mi? Oğlum ya!
Tantuni. Döner.
Döner.
Döner. I love döner.
Evet. Önümüzde ucuz dur bir yeme ya.
Ama yemek istiyorum.
Dur bir saniye.
Hangisi? Bu daha pahalı.
O daha niye öyle dedin? <laughs> Daha büyük.
Katlanışından.
Kesin bu daha pahalıdır. Daha geniş falan böyle.
Evet.
Farklı bir şekilde şey. Bu daha böyle adam şöyle yapıp vermiş, bunda biraz daha uğraşmış.
Hemen can yemeden fiyatları söyleyeceğim. Ucuz olan dönerimiz efendim 42 TL değerinde, gösterelim hemen hangisi olduğunu. O 42 TL arkadaşlar.
42 TL.
Diğeri 80 TL değerindeki bir döner.
80 TL.
Bu arada şunu da söyleyeyim. Bunlar et döner. Tavuk döner değil. Tavuk döner tabii daha ucuz oluyor. Ucuzla başlayacağız. İsterseniz ikiye ayırın. Hiç savaştırmasın.
Kanka ben çok heyecanlanıyorum ya.
Bıçak var mı?
Ya ne bıçağım.
Yok. Bölersin ya elinle. Helal olsun. Aynen. Çok adaletli bir dağılım olmadı o.
Oo, net bu. Net bu bu arada.
Ucuzla başlayalım evet.
Ucuzla başlayalım abi.
Kesin bu. Hmm.
Bu arada malzemesi bol.
Hmm.
Oğlum full döner bu. Nasıl bu ucuz dönerci bu? Enteresan. Bu ucuz falan değil, çok iyi bu. Şu an full et bu.
Biraz kuru geldi. Döner de çok severim.
Normal dürüm.
Yani çok iyi değil.
Biraz kuru bir şey var değil mi?
Bayağı kuru.
Evet.
Evet, bayağı kuru. Bunu böyle yumuşak yapacak bir element yok içinde. Yani bu mayonez bile olur. Anladın mı? Turşu olur mesela, domates olur.
Bu tam ana cadde büfesi döneri. Beşiktaş'ta mesela. Ana caddede var. Benim çok gittiğim. Bu onun döneri. Kötü değil. Wow da değil ama canın çeker gider yersin.
En azından malzemesi çok.
Dürüm dönerde belli başlı beklentilerim var, tamam mı?
Hı hı.
Döner işin yarısı. Malzeme her şey demek değil yani. İçinde domates kesinlikle şart bence. Patates de güzel ama işte farklı şeyler gerekli, anladın mı?
Evet. Pahalı olana geçiyoruz.
Pahalı olana geçeyim.
Bak evet sulu gözüküyor, bakalım.
Deneyelim. Bir de bunda domates yok galiba ama patates var. Bunda da patates var. Çok severim.
Bir tanesinde domates eksik ucuz olan da.
Bu bölüm hiç bitmez olmuyor ya.
Domateto var ama.
Çıkar yemeyeceksen. Aa olmaz bir saniye, burası tepkikolik. Ne yapıyorsun kızım? Aa o. Kızım.
Ne?
Bunu böyle yaptılarsa buna göre sen seçeceksin.
Bak nasıl bakıyorum.
Domatesli versiyonuyla.
Bak nasıl bakıyorum.
Bak bak bir.
Bitecek o.
Bunun kokusu falan da çok iyi bu arada. Bayağı iyi. Ve yağlı.
Aynısı. Fark yok ha, aynen.
Oh, çok güzel ya. Burak ya. Bu bölüm biraz daha uzasın.
Yani ete ulaşana kadar.
<laughs> Bayağı bir hamur ısırıyorsun değil mi?
Ya şuraya baksanıza. Şurada şöyle bir dörtlü katman lavaşı şeyi var. Lavaşı var ve onu geçemiyorum yani. Şu yandan falan ısırmam lazım herhalde.
Sen pahalıysan eğer, tamam mı? İnsanlar neden boş hamur yiyor? Bak çıkardım boş hamurun farkında mısın ne kadar çok çıkıyor? Oğlum sen pahalı değil misin? Bu ne? Çok yanlış bir hareket pahalı bir firma için. Bu hayal kırıklığı.
Evet.
Hayal kırıklığı. Şimdi daha güzel bir şey olmaya başladı.
Aman aman bir fark yok. Sadece domates konulmuş içine, o kadar. Lavaş da aynı.
Kanka evet ya.
Fark yok ki bunda. Domates var sadece.
Bayağı aynı tat.
Hikaye abi.
Öyle mi?
Boşuna para.
Sokak lezzetleri Yarencim tüm dünyada gastronomi ve turizme yönelik gelişimlere katkı sağlamış. Günümüzde turistler bazen sadece bir bölgenin yeme içme kültürünü deneyimlemek istedikleri için söz konusu bölgeleri ziyaret ederlermiş. Mesela bizim biliyorsun Buğra var böyle videolarımıza çıkan. Kendisi abi canı ciğer çekince Edirne'ye, kebap çekince Adana'ya, baklava çekince de Antep'e giden bir dostumuz. Bir başka arkadaşımız var Aren.
Yapma ya. Evet.
Kendisi fark etmiyor. Her yerde her şeyi yiyor maalesef, evet. Çok öyle oraya gideyim de yiyeyim konusunda şeyin yok yani.
Yemek olsun yeter.
Ama gittim yerinde de yedim.
Yani fırsat gelince de kaçırmıyorsun abi.
Ha, fark şu bu arada. Ucuz olan döner daha kuru.
Evet.
Bu daha yağlı.
Diğeri daha mı yağlı? Şimdi Yaren hemen seçim.
Dur. Sana dönerle ilgili bir anımı anlatacağım. Biz küçükken Nisu'yla birlikte, Nisu en yakın arkadaşım, her gün döner yiyorduk. Bir de diyorduk ki abi içine bol koy.
Evet. Hangisini tercih ediyoruz?
Pahalı döner.
Açık ara pahalı olan mı diyorsun?
Açık ara.
Pahalı döneri seçiyoruz efendim ve hemen sıradakine.
Keşke tattırabilsek ya onları da. Bir şekilde. Teknoloji gelişse hani ekran yalayınca tadabiliyorduk artık.
Ne?
Öyle bir teknoloji gelmiş ya. Gelmişti yani.
Bu kadar şeyi boşu boşuna çıkardım ve hala bunda daha fazla malzeme var. Bunda daha az malzeme var. Domates çok pozitif. Bence turşu olsa o da çok güzel olurdu ama onların olması bile değiştirmedi. Hala bu daha lezzetli ve daha malzemeli ve daha sıkışık ve güzel yani. Hani normalde pahalı olan olmalıydı ama bu pahalı olanı hiç beğenmedim.
Yani bir fark yok. Ben ucuz diyorum. O kadar beni şey yapmaz,
Başka da bir şey yok.
Ben tercih edersem pahalısını tercih ederim abi.
cezbetmez yani. Ya ne...
Pahalı olduğu için mi abi?
Evet. Ya bunun eti biraz daha güzel.
Tamam.
Eti biraz daha güzeldir.
Açmış, ne yapmışsın?
Ne yapayım, kapalı mı yiyeyim?
Evet.
Gel sen de ye bırak.
Yok yok abi, afiyet olsun.
Ismarlayayım gel. Ismarlayayım.
Şimdi asıl farkı söyleyeceğim ama ha. Kanka.
Yedin.
Bir şey değil mi? Yani
Tavuk. Ha, midyeci Ahmet.
Bir tarafta midyeci Ahmet'ten midye dolma, diğer tarafta da ucuz bir midye dolmamız var.
Hay Allah'ım, ne fark edecek ki mesela? Bunun ikisi de aynı olacak.
Ucuz olan midye dolmamız Can 2 lira değerinde tanesi. Midyeci Ahmet'inki 4,5 lira.
Ne? <laughs> Aynı. Ama bak sana kova veriyor. <laughs>
İki katından fazla.
Ahmet abim ne yaptın ya? <laughs> 10 tanesi 45 lira veriyoruz.
Bakalım tatta bir farklılık olacak mı? Ucuzla başlıyoruz.
Bence yok.
var bu arada. Midyede mesela çok fark ediyor biliyor musun? Midye benim en hassas
Göbek attı.
Tabii kokoreç de aynı şey demiştim.
noktalarımdan biridir. Hatta Dünya Midye Günü var. Biliyor musun sen Dünya Midye Günü'nün hangi gün olduğunu?
Yok.
Dünya Midye Günü galiba benim doğum günüm. Harbi diyorum ya. Öyle kalmış aklımda. Niye? Yazıyor Beşiktaş'ta Midyeci Ahmet'in üstünde.
Ne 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 ne. Çok severim midye.
Dolması da bu arada fazla koyulmuş.
Bu tamamen herhalde tazeliğiyle alakalı. Yani ne zaman yapıldı işte, ne zaman çıktı denizden. Taze olunca çok güzel oluyor.
Bu arada bu kötü bir dolma değil ha.
Güzel mi?
Yani ucuza göre güzel.
O kadar da kötü değildi.
Ya bence zaten midyede çok büyük bir fiyat farkının olması tamamen markadan yani.
Ya midyede olamaz abi zaten. Olamaz.
Kötü değil ama pirinci fazla hamur gibi. Fazla pişmiş yani.
Ha.
Fazla fazla pişmiş. Zaten bunda fazla pişer.
<laughs>
Nasıl yiyor oğlum? Öyle mi yenir o ya?
Lena ne yapıyorsun sen?
Nasıl yiyeceğim ya?
Böyle sana kimse öğretmedi mi?
Sen ne yapıyorsun?
Midyeci Ahmet yorum yazacak en sonunda.
Kabuğuyla attı ya ağzına. Arancığım senden görelim.
Ya bırak ya of. Ben ne yaptım? Aynısını attım ya. Vır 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 vır.
Öyle yapıyor. Oğlum bunun dışında dokunmayacaksın lan.
Ben bilmem.
Bu arada <laughs> hakikaten fena değilmiş ha. Çünkü baksana ne kadar çok midye geldi.
Evet, midyesi fazla.
Evet, enteresan. Bakalım. Bu hakikaten bir tık daha farklı. Acaba o rastgele bu şansa mıydı yoksa gerçekten öyle mi?
Evet. Aynen. Bildiğiniz midye ve pilav zaten. Ama ben aradaki farkın çok büyük olmadığını düşünüyorum.
O şekilde.
O yüzden midyeci ararken ya da midye ile karşılaştığımda böyle bir yerde midyeci Ahmet olsa, bir yerde tezgahtar olsa muhtemelen tezgahtarı tercih ederim yani.
Benim güzel şimdi.
Güzel. Evet.
<laughs> Şey diyecektim hani midye ne kadar farklı olabilir ama daha iyi. Böyle nefesini verirken o baharat tadı yoğunlaşır ya. Burada biraz rahatsız ediyor. Burada iyi.
Osmanlı mutfağında atıştırmalık olarak karşımıza çıkan midye dolmanın abi Osmanlı'ya Bizans döneminde Ermeniler tarafından geçtiği tahmin ediliyormuş. Ayrıca günümüzde pahalı olarak bilinen havyar 19. yüzyılda hem Osmanlı sarayında hem de sokaklarda tüketiliyormuş. Başında tepsiyle havyar satan seyyar satıcıları sokaklarda geziyorlarmış o dönemde. Burak, ucuz midyeyi mi tercih ediyoruz, pahalı midyeyi mi?
Ucuz midye. Ya pek bir farkı yok yani.
Pahalı olan.
Pahalı olan.
Pahalı olan.
Yani şimdi 2 ve 4,5 olarak bakınca bunu yerim.
Ha, fiyatı da işin içine katılıyor.
Evet, çünkü midye dolma 3-4 tane yemiyorsun. Yedin mi 15-20 tane yiyorsun yani.
Evet.
Midyeci Ahmet Efendi miydi? Yani gerçekten ne yapıyor bilmiyorum ama bir tık daha iyi yani. Daha böyle bol midyesi var. Daha iyi yani.
Tamam, okey. Geçiyoruz sıradaki ve artık sonuncuya Cancım. Ve abi sokak lezzeti deyince hepimizin aklına gelen ilk yiyecek simit tabii ki.
Hay Allah ya.
Bir tane sokak simiti. 3,5 TL'lik satılan bir simit. Bir tanesi de tereyağlı simit. Pahalı simitimiz 14 lira değerinde.
Bu 14 lira mı?
14 mü oldu bu? Daha puf puf. Daha bu, evet aynen. Daha böyle pamuk pamuk bu.
Bu arada benim tercihim net sokak simididir.
Belli olmaz.
Ama yiyip göreceğiz.
Aynen öyle.
Ben sana diyeyim Burak.
Ucuzla başlayalım.
Tamam deneyeyim hadi bakalım. Simiti biliyorum zaten yani bir... Aynen bileyim simit.
Öyle yenmez. Dur sakın. Ya Ren. O öyle yenmez bak. Alıyorsun.
Dünyaları yedin doymadın.
Olay budur uşağım. Olay budur. Abi ısıracaksın. Simit öyle yenir.
Ama lezzetliymiş ha.
Bildiğimiz simidimiz.
Seviyor musun bu arada simit? Mesela kahvaltıda vesaire.
Çok severim. Çok severim.
Evet.
Bayağı.
İzmirliler buna gevrek der.
Aa.
Mesela onlar eriye de çiğdem diyor.
Yok canım ya. Çekirdek?
Çiğdem mi çiğdem diyorlar da? Eriye ne diyorlar? Şey Yasemin mi diyorlar? Ne diyorlardı eriye ya?
Yasemin bilmiyorum abi.
Çiğdem miydi? Kızlar karıştı.
Şimdi tereyağlı simit, 14 liralık simitimize geçiyoruz.
Evet, bu biraz daha açmamsı zaten, dombikto bir şey. İçine de bakmak lazım. Gerçekten tereyağlı mı diye. Gerçekten tereyağlı.
Daha iyi.
Bak ya.
Bak yumuşak tam benlik.
Ne oldu Eren? Niye lan?
Ya sallama be aman.
Güzel yumuşacık işte. Poğaça gibi simit yani.
Yok abi.
Ay ben bunu açma gibi mis gibi. Oh.
Ya açma gibi ya.
Hı.
Bu da poğaça gibi abi.
Evet.
Direkt poğaça gibi. Bunda da simit poğaça koyuyorum.
Ne daha çok poğaça gibi, açma gibi.
Ne mi?
Simit seven bunu sevmez ama ben hamur işine bayıldığım için bunu da sevdim, onu da sevdim. Öyle karaktersiz bir insanım ben.
Estağfurullah canım sen.
Öyleyim.
Bilmeyenler için tereyağlı simit nasıl bir şey?
Abi bu simit değil.
Abi, ya.
Bu susamlı açma.
Ha.
Anladın mı?
<laughs> Anladım.
Bu susamlı açma abi. Bunu simit diye vermek.
Abi çok özür dilerim. Bunu alıp yer misin oradan ya?
Ne olacak abi, benim dönerim değil mi bu? Ben buraya sakladım onu acıkınca yerim diye.
Anladım.
Kızım sen burada nasıl yaşıyorsun aynı evde ya? Allah sabır versin gerçekten, hiç kolay değil ya. Hiç mesela yere falan bir şey döktüğünde alıp yiyor mesela?
Ne yapacaktı? Kanka bu yerde miydi?
Geçtiğimiz yıl Kültür ve Turizm Bakanlığı Türkiye'yi tanıtım kapsamında en popüler sokak yemeklerini sıralamış ve birinci sırada da simit gelmiş. Yani en meşhur sokak yemeğimiz bizim simit diyebiliriz.
Benim mesela videonun başında dedin ya sokak lezzeti diye.
Ha.
Aklıma gelen ilk şey neydi biliyor musun?
Neydi?
Kokoreç.
Tamam.
İyi.
Ama bu bilgi yanlış o zaman. <laughs> Tamam, okey. Geldik abi, bunu çok yorumamıza gerek yok. Ucuzu mu pahalıyı mı tercih ediyorsun?
Hı hı.
Açık ara ucuz mu diyorsun?
Açık ara.
Evet.
Bu çünkü başka bir şey abi. Yani ben bunu yiyecek olsam bunu değil açmayı tercih ederim.
Evde yersem bunu tercih ederim. Çünkü bunu böyle yumurtaya falan banarsın, içine Nutella sürersin, beyaz peynir, hindi füme, domates, biber koyup böyle yersin.
Yok.
Ama bunu böyle yersin. Bunu çayla ye.
Tamam, sokakta yiyeceksen o zaman ucuz olanı tercih ediyoruz.
Evet.
Bu senin ağzından duyalım bunu bir de.
Sokakta yiyeceksem eğer ucuz olanı tercih ediyorum. Ama ikisini de sevdim.
Teşekkür ederim. Yani bozma işte şu anda, bozma.
İkisi de çok güzel.
Ama sokakta yiyeceksem diyorsun.
Evet.
Ucuz olanı tercih ediyoruz.
<laughs>
Ben böyle daha puf puf böyle yumuşak yumuşak şeyleri severim. Böyle sert ben pek çiğneyemiyorum sert olunca.
Bu simit değil. Susamlı açma. Bunun tadı da açma bu arada. Simit değil. Bunu...
Ama ara o konuyu da açma yani şimdi. Evet. Devam edelim.
Net bir şekilde hangisi daha tazeyse onu seçerdim. O yüzden yani mesela şu taze olsa bunu böyle alıp atardım, hani her türlü bu derdim.
Ama şöyle, dur bekle. Normalde sen bir sokak simidinin tadını biliyorsun aslında.
Aslında taze oluyor değil mi onlar?
Tabii canım. O bayağı kıtır kıtır.
Sokak simiti kıtır kıtır oluyor. Oğlum o zaman sokak simiti champion.
Sokak simidi o kıtırlığı diyorsun.
Kesinlikle müthiş bir şey.
Kanka bunun tabii normalde çıtır çıtır olması gerekiyor.
Evet. O da çok sabah böyle o seyyar satıcıdan gideceksin, alacaksın.
Of. Oo, of. O böyle sokacak maşanın tekini araya fıst diye alacak ona.
Ha, çıkaracak. Onu şeyin içine koyacak, verecek.
Aa, böyle o gazete kağıdı gibi var.
He, aynen aynen.
Ona saracak.
Alacak.
Laps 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 laps.
Yiyeceksin gidecek.
Hatta yok.
Hiç elle bölme yok ama oraya. Isıracaksın böyle.
El ile bölen simidi sahtekar olabilir. Dikkat edilmesi gerekir. Bu artık bölündü. <laughs>
<laughs> Allah Allah.
Ben sahtekar değilim demedim ki ayrıca.
<laughs> Bölümümüzün artık yavaş
Yavaş sonuna gelmiyoruz.
sonuna gelmedik.
Gelmedik.
Ya de öyle bak.
Git bir tane daha yemek getir.
Ya yürü git manyak.
<laughs> Bu kadar mı?
Bu kadar.
4 tane yedik.
Dört tanecik mi yedik?
Allah senden razı olsun, beni besledin.
Evet, bitti bölüm. Teşekkür ederiz efendim. Sonraki bölümlerde görüşürüz.
Ben teşekkür ederim efendim. Kendinize iyi bakın, mutlu kalın, sevdiklerinize sarılın. Hayat güzel, bir kere dünyaya geliyoruz.
Güzel.
Likelayın, abone olun da diyecektim ama bütün söylediğim bu güzel şeylerin üzerine bayağı bir karalayacak. O yüzden onu demiyorum hiç.
Niye karalasın oğlum? O da güzel bir şey.
Karalar oğlum, o kadar güzel, güzel. O bizim için ama ben onlar için tavsiye.
E tamam, hep onlar mutlu. Biz de biraz mutlu olalım.
Tamam, bizim için de bir like atın bari yani.
Ha, bitti abi.
Hadi bay bay.
Türkiye'deki diğer sokak lezzetleri veya yemeklerin ucuz pahalı versiyonları karşılaştıralım diyorsanız ne yapacaklar Aren?
Şunu yapabilirler aslında.
Ne yapacaklar Melina?
Like butonuna basıyoruz ve abone oluyoruz.
Ya onu herkes der.
Yorumlarda kokoreç yazsınlar. Evet.
Hayır abi, şunu yazsınlar. Hangi yörenin yerel lezzeti belki var. O lokal yerel lezzetler çok meşhur oluyor ya bazı yerlerde örneğin.
Şırdan.
Mesela. Anladın mı? Mesela
Ya bu çocuk beni çok yoruyor ya.
senfoni şeklinde geğirmedim. İçten tatlı bir hoş bir rahatlama
Ama tutmak istesem tutardım.
Tabii çok hoştu.
tutardım ama düşündüm.
Ha.
Dedim ki bölümün de sonu geliyor. Herhalde burayı koymaz diye düşündüm.
<laughs> Salak. Ya koyacağız.
He, öyle olmuyor kardeş.
Evet.
Sen tanıyamamışsın.
Teşekkür ediyoruz. Devamının gelmesini istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın.
<clears throat> Evet.
Vallahi yorum ve like lütfen olsun.
İstiyorum. Ben istiyorum.
Herkes kendine iyi baksın.
Ben like ve yorum
Bol yorum.
Hoşçakalın. Bay bay.
atacağım. Abone olacağız
Sizleri çok
Bol yorum.
hepimiz.
seviyoruz.
5 milyon.
Bol yorum. Bir dakika dur. Bol yorum, bol like gelirse yiyeceğiz.
Helal olsun. Evet, kapatıyoruz. Kapatıyoruz.
Yiyeceğiz.
Haydi bakalım.